Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı İstanbul'da kutlandı. Genç Boşnaklar Derneği, Başbakanlık Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ve Fatih Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen programa Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş katıldı.
Burada bulunmaktan Bosna'nın hatırasını, Bosna'nın bağımsızlık mücadelesini, Bosna'nın varoluş mücadelesi ve Bosna'nın geleceğini her vesileyle savunmak, daha ileriye götürmek bizim de boynumuzun borcudur. Ben bir kere daha Bosna'nın bağımsızlık gününü tebrik ediyorum. Tüm Boşnaklar için hayırlı olsun ve Boşnakların sesi daima ilelebet var olsun, baki kalsın.
Programda Bosna Hersek Savaşı'nda hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu, ardından İstiklal Marşı okundu. Türkçe ve Boşnakça olarak sunulan programda slayt gösterisi de vardı.
25 Kasım 1943 yılında tam İkinci Dünya Savaşı tüm şiddetle devam ederken Yugoslavya'nın partizanların lideri Josip Broz Tito, Bosna Hersekli savaşlar, generaller toplandı. Bir de bir karar alındı bu toplantıda. Bosna Hersek artık diğer Yugoslavya Cumhuriyeti'yle beraber o da özerkliği alacak.
Programın konuşmacıları arasında Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Kudret Bülbül ile Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir de yer aldı.
Biz Türkiye'deki kurum ve kuruluşlarla, ilgili sektörlerle, ilgili aktörlerle, ilgili ülkenin aktörlerini daha fazla birlikte olmaya, daha fazla bir arada bulunmalarına yönelik çalışmalara destek veriyoruz.
Böyle bir yerde Bosnalı kardeşlerimizin Cumhuriyet Günü kutlamalarının yapılmasından büyük memnuniyet duyuyoruz. Çok da yerinde bir karar bence.
Yoğun katılımın olduğu etkinlikte Bosnalı müzik grubu Boşnakça şarkılarla sahne aldı. Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı kutlaması kapsamında ressam Ethem Baymak'ın sergisi de açıldı.
Uzun yıllar Balkanlarda var olan Osmanlı Türk mimarisini en azından tuvallerde yaşatmaya çalıştım. Biliyorsunuz son zamanlarda acımasız, zengin olan tarihimizi ya bilerek yıkmaktalar ya da zamanın dişlerinde yok olmaktadır. Dolayısıyla bir sanatçı olarak, bir ressam olarak ve o topraklarda yaşayan bir aydın olarak o güzelim değerli eserleri en azından tablolarda yaşatayım diyorum.